2020 yılında yaşayacaklarımız yeteri kadar kötü değilmiş gibi çok sayıda insan Bebek Annabelle'in Warren Müzesi'nden kaçtığını iddia ediyor. Tuhaf haberler şu anda sosyal medyada yayılıyor ve birçok insan bebeğin yanlış ellere geçip kötüye kullanılabileceğinden endişeleniyor. Peki kimler Annabelle adındaki bebeği tanıyor? Niye bu kadar korkunç? Yıllardır bulunduğu müzeden nasıl kaçtı? Gelin soruların cevapları ve daha fazlası için videomuza geçelim. Ama önce videomuzu beğenmeyi ve hala kanalımıza abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Annabelle adındaki bebek doğaüstü yetenekleriyle etrafındakileri manipüle edebilmesiyle tanınıyor. Oyuncak bebekte yakın temasa geçen birçok kişi garip şeylerle karşılaştığını iddia ediyorlar. Bazen bebek gizemli şekilde gülüyor, etrafındaki nesneleri hareket ettiriyor ve hatta kendisi bile hareket ediyor. Uzmanlarınsa iddialar karşısında kafaları epey karışık. Ama önce gelin Annabelle'in gerçek hikayesine bakalım. 1970 yılında Donna adındaki genç kıza annesi ikinci el dükkanından satın aldığı pejmürde bir bebek hediye etmiş. Daha sonra Donna New York'a yatılı bir lisede okumaya gitmiş ve odasında Angie isimli bir kızla kalıyormuş. İlk etapta Donna ve Angie bebeğin hareket ettiğini görmemişler. Fakat zaman geçtikçe bebeğin kendi kendine hareket ettiğini fark etmişler. Angie'nin erkek arkadaşı Louis ise oyuncak bebekten nefret ediyormuş ve kızları bebekte şeytani bir şeyler olabileceği konusunda uyarmış. Ama kızlar şeytan ve cinlere inanmadıkları için Louis'a inanmamışlar. Çok geçmeden bebeğin üzerinde kan lekelerinin oluşmaya başladığını fark eden Donna eve medyum çağırmaya karar vermiş. Eve gelen medyum Annabelle Higgins isimli bir ruhla iletişime geçtiğini iddia etmiş. Higgins genç yaşta o apartmanda hayatını kaybetmiş. Donna ve Angie Annabelle'in hikayesini duyunca ona çok acımışlar. Lou ise bu olaydan sonra kızların evinde kalmış ve o gece rüyasında bebeğin kendisine saldırdığını görmüş. Sabah olduğundaysa Lou'nun vücudunda hiçbir iz yokmuş. Ancak odaya girdiğinde bebeğin yerde yattığını görmüş. O sırada göğsünde büyük bir acı hissetmiş ve gömleği kan olmuş. Çünkü göğsünde birden 7 tane yara açılmış. Yaralar birkaç gün sonra hiç iz bırakmaksızın iyileşmiş.
Bu olay üzerine Donna ve Angie bebeği ele geçiren ruhun iyi niyetli olmadığına kanaat getirmişler. Donna, Hegen isimli bir rahiple iletişime geçmeye karar vermiş. Hegen hikayeyi duyduktan sonra hemen şeytan çıkarma alanında uzmanlaşan rahip Cook'a haber vermiş. Cook da paranormal konularda uzmanlaşan Ed ve Lorraine Warren'ı aramış. Bir iblis bilimci olan Ed ve medyum eşi Lorraine Warren, 50'li yıllardan beri Amerika'da doğaüstü olayları araştıran bir ekipmiş. İblis bilimci ikili araştırdıkları her vakadan şeytani bir güç tarafından ele geçirildiği düşünülen nesneleri topluyorlarmış. Çünkü bu nesnelerin içerisindeki kötü enerji veya şeytani güç ne yapılırsa yapılsın yok olmuyormuş. Bu yüzden sahipleriyle kalması sakıncalı olarak görülüyor ve profesyonel ellerde kalmasının daha güvenli olduğu düşünülmekteymiş. Zamanla ise Warren'lar videomuzun ilerleyen kısımlarında da bahsedeceğimiz evlerinde bir müze açmışlar. Damatlarıyla birlikte açtıkları bu müzeye Occult Museum adını vermişler. Bu gizemli müzeye daha sonra geri döneceğiz. Ama önce Warren'lar Donna ile ne konuşmuşlar ona bakalım. Warren'lar iki kadınla da konuşmuş. Bebeğin şeytani bir varlık tarafından ele geçirildiği ve bebeğe yaklaşan kişinin de bu ruhtan etkilenebileceği sonucuna ulaşmışlar. Daha sonra ise Warren'lar kadınların güvenliği için bebeği götürmeye karar vermişler. Ed ve Lorraine ise bebeği götürürken birçok kaza atlatmış. Eve götürür götürmez kutsal suya sokup Monroe'daki Occult Müzesi'ne kapattıkları bebek, ziyaret edenlerin dokunamayacağı fakat görebileceği bir yerde duruyormuş. Adı Annabelle konulan bebeğin olduğu cam mekanın önüne ise uyarı, kesinlikle açmayın yazıyormuş. Böylece bebek ziyaret edenlerin dokunamayacağı fakat görebileceği bir yerde duruyormuş. Ancak yine de Warren'ların evinde bebekle birebir temasa geçenlerin başına inanılması güç olaylar gelmiş. Mesela bir kere genç bir rahip bebeği sert bir şekilde eline almış. Aynı gün rahip kiliseye dönerken ciddi bir araba kazasından kıl payı kurtulmuş. Başka bir olaydaysa bir ziyaretçi bebeğin olduğu cam mekana bir şeyler fırlatmış ve bebekle dalga geçmiş. Bir saatten daha kısa bir süre sonra motosikletiyle giderken kontrolü kaybetmiş ve ağaca çarparak yaşamını yitirmiş. Peki Annabelle'in olduğu müzenin sahipleri Ed ve Lorraine Warren bu gizemli olaylarla ilgili neler düşünüyor? Ed ve Lorraine Warren bebeğin kötü bir varlık tarafından kullanıldığını düşünmekteler. Bu nedenle bebeğin olduğu yerlerde negatif enerji ve kazalar oluyormuş. Bebek ayrıca hareket ederek etrafındakilerin dikkatini çekmeye çalışıyormuş.
Annabelle bugün itibarıyla dünyanın en ünlü perili bebeklerinden biri olarak kabul ediliyor. Paranormal araştırmacılarsa ruhların nesnelerde yaşamasının mümkün olduğunu söylüyor. Aslında paranormal aktiviteler birçok kişiyi ilgilendiren bir konu. Şimdiye kadar uzmanlar hayaletlerin ve diğer varlıkların gerçekten yaşadığına ikna olmadılar ve çoğu paranormal görüntülerin açıklanabileceğini söylüyorlar. Paranormal aktiviteler arasında en popüleri ise tartışmasız Annabelle bebek. Zira üzerine yapılan filmler, spin-off'lar derken Annabelle'in kendine has bir şöhreti oldu diyebiliriz. Son günlerde ise Annabelle gündemi farklı bir konuyla meşgul ediyor. Birçok kişi sosyal medyada Annabelle'in kaçtığını öne sürmüşler. Kısa süre sonra ise bazı güvenilir kaynaklar ortaya atan iddiaların gerçeği yansıtmadığını, sadece dedikodudan ibaret olduğunu açıklamışlar. Aslında Annabelle'in kaçtığına dair iddialar müzenin kapatılmasına paralel bir zamanda ortaya çıkmış. Türünün ilk örneği olarak bilinen müze yakın bir zamanda kapatılmış. Gerekçe olaraksa yeni yapılan bölgesel düzenlemeler gösterilmiş. Açıklamaya göre müze aynı yerde bir daha açılamayacak. Bu sebeple müze için yeni yer arayışları başlamış. Eski mekanı gibi mistik olur mu bilemeyiz tabii. Peki yolunuz Amerika'ya düşse bu lanetli bebeğe ev sahipliği yapan ürkütücü müzeyi gezmek ister miydiniz? Cevaplarınızı ve Annabelle adındaki bu gizemli bebeğe dair görüşlerinizi yorumlar kısmından bize yazmayı unutmayın.